Evet sevgili dostlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda Petkim, SAHOL, Ülker, Katmer ve Duyo Boya'nın teknik analizini yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmış olacağız. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir dedikten sonra şimdi sırasıyla hisselerimizin teknik analizine bakalım. Evet, Petkim'e bu hafta yine bakmıştık. Bu sefer farklı yerlerden bakar mıyız bilmiyorum ama e, şimdi Petkim arkadaşlar uzunca bir süredir yatay bir seyir, birazcık aşağı meyilli ama yatay bir seyirde gittiğini gözlemlemekteyiz. E, bu hareket bunun bir yere sert bir şekilde e, kırılacağının bir işareti olabilir sevgili dostlar. Yani Petkim'de e, bir yöne doğru sert bir hareket gelebilir. Bakınız şu bölge biraz karışık arkadaşlar. Yani buradan yukarı ya da aşağı sert bir hareketi görebiliriz diyelim. Yani buradaki nokta buna işaret. Bakalım geçmişte bu ve benzeri hareketlerin olduğu dönemler var mı? Böyle uzun uzun yataya giden. Örneğin şu bölgede var bakınız biraz. Yatay yatay gidip de fırlamanın olduğu nokta. Evet. Belki de bakınız bu şekilde bir süreci çok da yaşamadığımızı görüyoruz. Bakın şu, sadece şu bölgede var biraz tepe kısımda. Yani buradan bir sert yükseliş ama tekrar aşağı tıkır tıkır kaymış. Yani bu tarz yatay seyrin fazla olmadığını görüyoruz. Yani burada dikkatli olmakta fayda var. Yani özellikle V I O P'ta eğer işlem yapıyorsak satış ya da alış yönünde terste kalma potansiyelini birazcık arttırmış durumda. Yani yön tayini anlamında sıkıntı yaşayabileceğimiz bir durum söz konusu arkadaşlar, burada dikkat etmekte fayda var diyorum. Ve aşağıdan bakın şu destek çizgisi de yine bizim kullanabileceğimiz bir destek hattı konumunda. Yani şu anda buraya yapışmış durumda, bu seviyenin üzerinde arkadaşlar. Yani mavi destek çizginin üzerinde kalıyor olması halen e, olumlu bir seyir içerisinde olduğunu gösterir. Ne zaman ki mavi çizgi kırıldı, bakın destek çizgisi kırıldı. Şöyle bir de yirmi bir günlük üç otuz yedi, evet şu bölgelerin altına sarktık. O zaman e, bir aşağı doğru geri çekilme söz konusu olabilir. Evet, üç otuz yedinin altında risk başlar. Daha aşağıda da arkadaşlar üç yirmi yedi bantları destek olarak karşımıza çıkar. Yani Petkim gerçekten şurada bir haber düştü, yukarı fırladı ama daha sonrasında yatay bir hal aldı ve bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Daha önce kullanmış olduğu bir alan var. Bakınız şu alan.
Şöyle çizelim. Bakınız şu bölge e, oyalanmanın devam edebileceği bir bölge olarak da karşımıza çıkabilir. E, dikkatli bir şekilde takip edelim. E, bu şekildeki belirsizlikler gerçekten terste koyabilir arkadaşlar. İndikatörlerden de yardım alacak olursak yine M A C D indikatörü ben gidiyorum der gibi ama henüz bir e, kesişme gerçekleşmiş değil. dört saatliğinde bakalım. Evet, dört saatlik grafiğinde zaten M A C D'miz, göreceli güç endeksimiz hepsi e, aşağı aşağı gidiyor arkadaşlar. E, yine dört saatlik grafikte üç elli bandı E M A iki yüz üç elli bir direnç olarak takip edilebilir. Ki niçin burayı takip ediyoruz arkadaşlar? Daha önce bakın üç ellilik şu anki itibariyle üç elli tabi. Burayı dört defa test etmiş olan bir E M A iki yüzümüz var. dört saatlik grafiğimizde arkadaşlar. Yani buraya kadar şöyle üç ellilere kadar gelse de yani bir kalıcılık sağlamayabilir. Dikkat etmekte fayda var diyoruz Petkim'de. Evet. Aslında daha önceki çalışmalarımızda Petkim'le ilgili genellikle başarı oranımızın yüksek olduğunu söylemiştim. Yani bu anlamda gerçekten teknik analiz anlamında güzel iş çıkartıyor ama bu bölgede birazcık böyle muallaklığın hakim olduğu, yön tayininin nereye gideceğini kestirmenin zor olduğu bir dönem arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var ve kullanacağız en büyük burada destek noktanız, ölçü noktanız bakınız şu çizginin altındaki e, destek hattının altındaki kalıcılık olacaktır. Yani negatif bir durumdan bahsetmek istersek bu seviyenin altı tehlikeli arkadaşlar. Evet. Ve yine şunu söyleyelim. Yani bu çizgi destek hattından uzaklaşma yukarı yönlü sert bir şekilde gelip de bu aradaki mesafeyi biraz e, artık geriye iter isek olumlu olabilir. Ama şimdilik halen şu bölgede diken üstündeyiz sevgili dostlar, onu söyleyelim. Umarım yukarı doğru kırar ve yatırımcısını sevindirir diyelim. Ama dikkatli de olmakta fayda var. Petkim'de geçelim diğer bir hissemiz. Sabancı Holding.
Evet, Sabancı Holding'de de yine şöyle çizdiğimiz zaman bakınız destek hattına doğru yönelişin olduğunu görüyoruz. Yine de burada Petkim'deki gibi biraz dikkatli olmak gerekli. Ee, bu yatay seyir e, hayra alamet değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu denli yatay gidişin yukarı ya da aşağı yönlü sert bir yükseliş ya da düşüşü beraberinde getirme potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. Ee, umarım yukarı gider ama siz her türlü hazırlık sizde olsun arkadaşlar. Yani her türlü hazırlığa kendinizi kaptırın. Yoksa e, satarsınız yukarı gider, alırsınız aşağı gider. Şok olmayın. Yani böyle tablolarda yön tayin etmek, belirsizlik biraz fazladır. Yani ayılarla boğaların belki de didiştiği, hangisinin burada galip çıkacağını kestiremediğimiz bir bölge. Ha şunu da söyleyelim. Daha önce de buna vurgu yaptık. Bakın şu bölgenin kapanış bazlı bakacak olursak da yedi doksan dört bandının önemli bir direnç olduğunu görüyoruz ki zaten daha önce de bu seviye direkt test edilmiş ve buradan tam da buradan bakın döndüğünü görüyoruz. Evet, yedi doksan sekiz pardon doksan dört yedi doksan sekiz seviyesi çok çok önemli bir direnç seviyesi arkadaşlar. Şu hatlar karışıyor bazen. E M A elli yedi doksan sekiz. Evet, buradaki direncimiz yedi doksan dört arkadaşlar. Evet, yedi doksan dört direnç seviyesini baz alarak takip edelim. Ee, bu seviyenin altında şu bölgeden kaynaklı baskının olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani buraya kalkıp da böyle rahatça atayım gideyim olmuyor işte. Olmuyor, olmuyor. Yani bizim anlatmaya çalıştığımız her zaman şu desteklerin burada direnç olarak çalışabileceğini hep söyledik ve gerçekten de çalışıyor arkadaşlar. Aşağıda yedi elli seviyelerde yine destek alınarak takip edilebilir. Evet, şöyle yedi elli yedi doksan dört bandı arasında sıkışmış durumda arkadaşlar. Ülker Ülkede yapılabilecek olan bu destek çizgisini, mavi destek çizgisini takip etmek. Kırıldığı an sıkıntı başlayabilir. Yani yönünüz, tayininiz bu mavi çizgiye göre olsun burada arkadaşlar. Evet, yirmi, yirmi iki otuz beş seviyeleri burada bizim için bir destek vazifesi görmekte. yirmi iki otuz beş destekli takip ediyoruz. Yukarıdaki direnç noktamız yirmi beş altmış sevgili dostlar. Evet. Geçelim ülkeri. Evet, katmerciler ekipman. Bakınız geçenlerde de yine işledik. Ee, ana düşen trend. Bu trendten sonra yükselen bir trend dedik. Ve şu şekilde de bakınız. Evet. Şöyle baktığımız zaman bir trend oluşumuna, yani düşen bir trend oluşumuna gittiğimizi görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada kesinlikle ve kesinlikle burayı bir trend olarak, bakınız aşağı yönlü düşen bir trend olarak kabul ediyorsak, bakın şuradan iki destek net, bakın şu seviye aşılamaz ise ortalama üç yirmi beş seviyelerini aşmamız lazım. Yoksa aşağıda bakın özellikle iki doksan beş seviyeleri ve altı sıkıntılı. Evet, iki doksan beş desteğimiz, üç yirmi beş direncimiz şeklinde takip edin arkadaşlar. Duyo boyaya bakalım. Bakın burada da yine aynı şekilde biraz önce Petkim'de bahsettik. Yani tamamen bir yorgunluk, bir durağanlık söz konusu. Yani insanda kaygı, tedirginlik hepsini oluşturuyor sevgili dostlar. Evet. İndikatörler yavaştan negatife doğru ivmelenmiş. Ee, burada dört on dört arkadaşlar. dört on dört seviyesi E M A yirmi bir destek alınmalı ve burası takip edilmeli.
Evet, dört on dört destekli takip ediyoruz sevgili dostlar. Yani yukarıda nereye gider? Mavi çizgimiz var dört kırk beş, ilk e, E M A yüzlük değerimiz dört kırk beş. Yani burada o zaman dört on beş dört kırk beş bandında takip edeceğiz sevgili dostlar. Evet. E, umarım kırılım yukarı olur. Ama olmazsa da videonun başında da söyledim. Yani olmazsa da yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ee, nerede yanlış yaptık diyerekten kendimizi sorgulamalıyız. Yani her, her analiz yüzde yüz tutmayabiliyor. Veyahut da sizin her yaptığınız işlemde yüzde yüz başarı elde etme gibi durumu söz konusu değil. Onun için böyle duygusallığı kenara bırakıp teknik kesinlikle böyle sat verdiği zaman teknik anlamda güçlü bir şekilde dirençten dönüyor ise veyahut da bir destek dönüşü yapıyor ise veyahut da direnç kırılıyor ise buralarda e, pozisyon açmak ve veyahut da var olan pozisyonu kapatmak aslında iyi takip edildiği zaman birer fırsata dönüşür arkadaşlar. Mutlaka iyi takip edilmeli, iyi değerlendirilmeli. E, teknik analiz her şey değildir ama çok şeyi de katar arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bazen e, kelimeler, dil sürçmeleri olabilir. Kusura bakmayın. Birazcık böyle yorgunluk da var üzerimizde. E, artık varsa bir kusurumuz affola diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.